Çok teşekkür ederiz. Erdem Bey alkışlar. Sena Hanım alkışlar. Çok sağ olun efendim. Alkışlarınız bize kuvvet veriyor mu?
Evet.
Öyle dediler çünkü çok heyecanlılar dediler. İlk bölümdekinden daha heyecanlıymışsınız. Her ikiniz birden.
Biraz öyle <laughs> sanırım.
Allah Allah. Dedi ki beyefendiciğim sizi hiç yakıştıramadım. Çok rica ederim. Siz ki oyunculuk mesleğini icra eden bir insansınız. Işığa da alışkınsınız, kameraya da. Yarışma mıdır canınızı yakan?
Biraz öyle oldu.
Allah Allah.
<laughs> Gerçekten sesim.
İlkinde başardınız. İkincisinde hiçbir değişiklik yok.
Göreceğiz. Evet. Format aynı.
En güzeli yaptığımızı tekrar edelim. Şöyle bir dönüp kendinizi tekrar tanıtır mısınız lütfen?
Merhabalar, ismim Erdem. otuz sekiz yaşındayım, İstanbul'dan katılıyorum Alfapetek'e. Yine heyecanlıyım. Geçen sefer de aynı şekilde yapmıştım bu açıklamayı. Ee, bir dönem oyunculukla ilgilendim, yönetmenim ve şu anda sosyal medya işleriyle uğraşıyorum.
Aslına bakarsanız benzer uğraşlarınız var. Evet. Sena Hanım da aynı meslekle iştigal etmektedir efendim. Şöyle biraz anlatır mısınız kendinizi?
Tabii ki. E, merhabalar, ben Sena Baki Keskin. yirmi altı yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. E, sosyal medya uzmanı olarak bir ajans bünyesinde görev yapıyorum. Yaklaşık iki senedir, iki, iki buçuk senedir e, bu mesleği icra ediyorum. Kelimeleri seviyorum, yarışmayı seviyorum, örgü örmeyi seviyorum son zamanlarda özellikle. Bu şekilde.
Vaktiniz var o zaman örgüye vakit ayırdığınıza göre.
Evet, örgü için yani ya da vakit açmaya çalışıyorum olabildiğince de.
O zaman şöyle yapalım efendim. Bunu söylediğim zaman da sanki yarışmacının moralini bozuyormuşum gibi oluyor ama herhangi bir problem olursa biliyorsunuz ki biz böyle hevesi kursağında kalan yarışmacılarla tekrar tekrar yarışmaya teşneyiz. İstediğiniz zaman buyurun gelin ama ondan önce artık kitaptan başka şeylerde olduğunu bilin şu rafın altında. Olur mu? Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Hemen başlarım. Huzurlarınıza şöyle bir harf tablosu getiririm. A hemen kendini gösteriyor. İçerisinde altı tane soru var. Hangisiyle haşır neşir olacağımız da zar belirliyor. Haydi dönsün bakalım. İki puan değerinde nasıl sorulmuş bir soru? Diyor ki üç kalpli deniz canlısıdır A. Hop hop hop.
Ee, deniz anası.
Deniz anası mı?
Hayır, ahtapot, ahtapot. Ahtapot.
Ahtapot son kararı.
Ahtapot. <laughs> Allah Allah.
Bu kadar müsamaha gösteriyoruz. Telaşlı çünkü Sena Hanım biraz. Toparladık mı şimdi kendimizi?
Evet, evet.
Haydi B harfinin zarını da döndürün.
Değil mi?
Teşekkür ederim. Üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Malum deyimde sultanlık sayılan medeni haldir. B.
Bekarlık.
İyi vuruyorlar. Gayet güzel, gayet güzel. Haydi yenisi geliyor C harfiyle birlikte.
Sena Hanım'ın tokatları kuvvetleniyor mu azalıyor mu göreceğiz. dört puan değerinde nasıl sorulmuş? Eski dilde dermatoloji. C.
Cildiye.
Cildiye. Ne yapıyorlar efendim?
Kesinlikle.
Artık bir dur demek lazım.
Kesinlikle.
Keşke ilkinde yok kabul etmiyoruz. Deniz anası dediniz siz deseydik.
<laughs> Olabilir.
Ondan sonra bir ritim yakaladılar ki. Neyse dur bakalım.
Bakalım.
İki puan. Ç harfinden nasıl sorulmuş? Manga komutanlığı yapan Erbaş Ç. Hop.
Çavuş.
Çavuşturu. İki puan değerindedir. Çok zor değil.
Ben aklıma gelemezdi.
Hmm, önemli değil efendim. Buyurun D harfinde daha rahat aklınıza gelebilecek bir şey illaki vardır. Denk gelir mi? dört puan değerinde hemen okuyorum onu. Efendim giren çıkanın belli olmadığı yer anlamında kalıplaşmış bir tabir bu. D harfiyle başlıyor. Buyurun.
Dingo'nun ahırı.
Dingo'nun ahırı, bravo. Hikayesini biliyor musunuz?
Biliyorum.
Aa, maşallah. Bir ara konuşuruz. Buyurun ritmimizi bozmayalım. E harfinden bir soru. Ama kaç puan değerinde? Üç. Hemen okuyalım. Yazın sanatıyla uğraşan kişi. Yazıncı. E.
Edebiyatçı.
Sakin, sakin. Edebiyatçı. Keşke formatta öyle bir şey olsa. Kim sıkı vurursa daha fazla puan alıyor. O zaman siz zaten şimdiden altmışı bulmuştunuz.
İşte normal hızım bu gerçekten.
İyi yapıyorsunuz.
Şey yapmıyorum.
İyi yapıyorsunuz. Arayıp da bulamadığımız şey. Buyurun F harfini efendim. Bunu da verdim size.
Tamam.
Ah.
Ben, siz buyurun lütfen.
Lütfen.
Peki.
Rica ederim bir saniye. Sena Hanım sizin.
Peki.
Çok teşekkür ederim. Dört puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki ara bozan. Her şeyi kötüye yoran. F. Buyurun.
Fitneci.
Fitneci mi? Mm-mm. Her şeyi kötüye yoran.
Fesat.
Sen de nefes atsın. Buyurun. Neyse bir nefes alabildiniz efendim. Evet. Aradaki puan farkı çok yüksek değil ama sadece ve sadece iki puandır. Gelsin ikinci satırın ilk sorusu G harfiyle başlayacak, onun da cevabı. İki puan nasıl sorulmuş? Diyor ki büyüklenme, kibir, G. Burası. Basit mi hocam? Bulursunuz bunu. Mesela sen...
Gururlu.
Ne ne ne?
Gurur.
Gurur yeter, gurur yeter. Ah bu telaş.
Evet. Telaş.
Ah bu tereddüt.
Kesinlikle.
Kurtarın kendinizi ondan. Derin nefesler lütfen. Buyurun H harfine doğru ilerliyoruz. Zar dönüyor. H harfinden huzurlarınıza beş puanlık bir soru geliyor. Okuyalım. Batı kökenli bir kelime bu. Sabit iniş kalkış yapabilen hava taşıtlarına özgü pistler için kullanılıyor. H.
Helikopter pisti.
Helikopter pisti kesinlikle doğru. Ama tek bir kelime var bu pist için kullanılan ayrıca.
Helipad.
Heli pet değil.
Pad.
Aynen öyle başlıyor.
Ama sondaki kelime başka türlü bir şey. Hani hava limanı diyorlar ya efendim. Hava alanı yerine hava limanı da deniyor ya. Oradaki liman yerleşmiş buraya.
Helidok.
Helidok da değil. Bu sakin sakin.
Heliport.
Heliport. Vay. Helikopterle inseniz böyle ya. Buyurun bakalım I mıdır İ midir bilmiyorum ama neşeli ilerliyoruz, onun farkındayım. Neymiş? üç puan değerindeymiş. Demek ki I harfiyle başlayan bir şey çok da kolay zannediyorum. Pat diye cevaplarsınız bunu, yakıştırma yolu tabir bir defa. Güneşten yanıp fazlaca kızarmış. I. Ne?
Istakoz gibi.
Istakoz gibi. üç puan değerinde. O kadar kolay soru ki üç defa vurmaya tenezzül etmediler.
Tenezzül edilmedi.
Tebrik ederim efendim. Buyurun K harfi. Dönüyor. Bir petek sonra yarışmanın tam ortasındayız. beş puanlık bir sorunun da peşindeyiz şu anda. Biraz coğrafya bilgisi ister. Bakın şöyle sorulmuş. Diyor ki İspanya'nın kuzeydoğusunda yaşayan halk. K. Hop.
Katalan.
Katalan ya da Katalanlar. Buyurun bir beş puan. Hemen arkanızdalar. üç puan kadar yerinizdeler. Ve bu petekte sizi yarışmanın tam ortasına taşıyan petek. L harfinden üç puanlık bir soru efendim, okuyalım onu. Demiş ki en alt veya en üst sınır L, L. Burası ne yazık ki nedir?
Limit. Limit.
Duyamıyorum efendim. Şu kulak gitti. Bu kulak duymuyor. Şöyle yanaşacağım artık size. Haydi bakalım M harfine. Durum yirmiye yirmi. En sevdiğim manzara. Hadi bir bozalım. Acaba ne tarafa doğru? üç puanlık bir soru. Okuyalım onu. Ölmüş Müslüman kadınlar için rahmetli. M. Nedir nedir?
Merhume.
Merhume. Çözdü sizin sistemi.
Vallahi çözdü.
Bak ilk başta bir ne olduğunu anlamadı. Bir de korktu sizden. <laughs> Anladınız mı?
Evet, çok çekindim gerçekten.
Pat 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 vuruyorsunuz ya. Şimdi araya girmeyi öğrendi. Siz de bence sisteminizi değiştirin Sena Hanımcığım.
Evet.
Buyurun dönüyor. altı puan mı? Aman yarabbi, şunu bir dikkatlice okuyalım. Tamam. Biraz naftalinli bir sorudur ama illaki kulağınıza gelmiştir. Eski dilde gazete veya dergi yayını. Ne? Buyurun.
Nüsha.
Nüsha. Nüsha. Buyurun.
Neşriyat.
Hocam neşriyat. Neşretmek. Yayıncılık.
Doğru.
Canımız sağ olsun, canımız sağ olsun canım. Nerelerden geldi beyefendi? Arayı kapattı. Aynısını siz de yapıp vereceksiniz artık. Hiçbir şey olmaz. Daha ikinci satırın bitmesine üç petek var. Buyurun birini patlatalım. Ben mi siz mi?
Nasıl isterseniz. <laughs> Erdem Bey, evet.
Hiç Erdem Bey basmadı. Ah, çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
dört puan değerindeymiş. Demek ki O harfiyle başlıyormuş. Şöyle sorulmuş. Hem birleştirme, düzenleme hem düzenli örgütlü. O, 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 o. Burası.
Organize.
Organize dört puan değerinde. Erken başlıyorsunuz.
Siz erken başladığınız için araya böyle girme fırsatı buluyor. O'yu bekleyin bence. Buyurun P harfine. Dönüyor efendim zarı. beş puanlık bir soru. Okuyalım onu. Çapkın, zampara. İngilizce kökenlidir. P. Nedir?
Playboy.
Playboy. beş puan daha. yirmi beş yaptınız. Hadi üstüne bir şeyler daha koyalım. İkinci satıra inmeden önce belki otuzu bile buluruz.
Bakalım.
Dönüyor efendim. beş puanlık soruda duruyor. Tam size lazım olan. Azıcık naftalinli bir tabir. Sonunda eki ile birlikte Tanrı ile ilgili tanrısal anlamına gelir. R. Nedir nedir?
Ee, tanrısal.
Evet.
Ee, Rabbi.
Rabbi mi?
Ee,
Ama öyle bir Rabbani mi?
Rabbani.
Hayır ama çok benzer. Allah'ın nitelikleri hani. Rahimdir ve de hop Rahmani.
Rahmani.
otuz sekize yirmi beş can sıkar mı? Hayır. Hayır. Değil mi? Önümüzde daha uzun bir yol var ve son satır yüksek yüksek puanların çıktığı satır. Buyurun S harfine. Döndü ve dört puanlık soruda durdu. Hemen okuyalım onu. Yoğunluğunu azaltmak. S, S. Sakin.
seyreltmek.
Vallahi bak yandıktan sonra altı defa daha vurdunuz.
Ama.
Benim buton gözüm yok. Tamam mı? Kaç tane buton duruyor. Sizin eliniz acıyacak. Ondan dolayı rahatsız oluyorum. Buyurun Ş harfine. Dönüyor. Beş puanlık soruda duruyor. Hadi okuyalım. Poyraz'ın bir diğer ismi. Uğraştırır mı? Yapmayın yahu. Ş.
Şamyeli.
Şamyeli değil o. Samyeli o. Poyraz da değil. Poyraz biraz kuzi... Ne?
Ay neydi o?
Neydi o?
Hmm, bir dakika.
Eski bir kelime.
Ee,
Zaten sonu yeldir ya da başka bir şey.
şimal yeli mi?
Şimal yeli mi? Aa, yeli yerine başka bir şey de olabilir.
Ee, şimal rüzgarı.
Şimal rüzgarı o beş puanı aldı, doğruca peteğinize götürdü. Bakın aradaki puan farkı ne oldu? dört puancık. Dur bakalım, belki şu zarla bile halledilebilir. dört gelmedi. iki geldi, bir nefes alalım. Hemen okuyalım. Efendim yarım küre biçimindeki başlık T. T nedir?
Takke.
Takke. Adım adım ilerliyorlar. Şimdi Önder de değişebilir ya da beyefendi biraz ileriye taşıyıp kendisini nefes alabilir. Göreceğiz ne olacak.
Gerildim.
Dört puanlık bir soru efendim. Hemen okuyalım onu. Diyor ki arabulucu. U, U, U. Nedir?
Uzlaştırmacı.
Uzlaştırmacı ya da ma, ma filan uzlaştırmacı.
Uzlaştırma.
Uzlaştırmacı.
Uzlaştırmacı.
Ya ben bunu kabul edeceğim müsaade ederseniz. Uzlaştırmacı ya da uzlaştırıcı. Arada pek bir fark yok.
kırk iki yaptınız. Ne güzel oldu. Aradaki puan farkı bir zarla halledilebilecek durumda hala. O zaman o zar sizin olsun.
Öyle mi?
Biraz heyecanlandınız mı siz? Hı? Bana ne oluyorsa ben bile heyecanlandım. <laughs> beş puanlık bir soru efendim. V harfiyle başlayan bir cevabı var ve batı kökenli bir kelime o. Okuyalım. Ticaret ve bilişimde değişik biçim, sürüm ve nedir?
Versiyon.
Versiyon beş puan değerindedir. kırk bir kere maşallah. Aradaki puan farkı bir. Y kaldı, Z kaldı. Birisi sizin, birisi sizin. Buyurun efendim. Y harfinden uğrunuzla bir üç puanlık soru. Hemen okurum onu. İskambil oyunlarındaki menfaatçi asistan. Y, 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 Y.
Yancı.
Yancı üç puanla birlikte bir olan puan farkını dörde yükseltiyor efendim. Demek ki en azından dört puanı görmemiz lazım şu zar döndükten sonra. Avuçlarınızın altında.
Of.
Vay canına be. Burada hissettim o vuruşu zaten. <laughs> altı puan değerinde bir kelime efendim. Aslına bakarsanız eski bir kelime olmasına rağmen türlü deyimlerde hayatımızda ve varlığını sürdürüyor. Ama bu anlama geldiği çok da bilinmiyor. Hasırdan örülmüş kulplu torba. Z, Z.
Zerzevat.
Zerzevat değil. Zerzevat torbası olabilir belki böyle. Eskiden zerzevatı bununla taşıyor olabilirler. Hasırdan örülmüş, tutacak yeri olan torbalara verilen, eskiden verilen bir isimmiş. Halen zangoç, çan çalan.
Zangoç.
Eskiden kullanılmış, ne diyordum? Ha, bir deyimde kalmış sadece. Hani böyle nereden geldiği belli değil. Sanki zımbırtı mı?
Zımbırtı mı?
Hayır. Zannedersiniz gökten hasır bir torbayla inmiş.
Zembil.
Zembille inmiş. Hocam çok keyifliydi. Gerçekten çok keyifliydi. Bu konuşmayı başlamadan önce Sena Hanım'la yapmıştım ama aslına bakarsanız ikinizi de kapsıyordu. Bu nedir biliyor musunuz? Hevesi kursağında kalmak. Hem sizin için hem bizim için. Ne zaman arzu ederseniz tekrar burada görüşmek isteriz.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
E kazanana da bir alkış verelim mi?